Sevgili dinleyiciler, güne başlarken devam ediyor. Programımızın bu bölümünde önemli bir konuğumuz olacak. yirmi birinci Yüzyıl Türkiye Enstitüsü Terörizm ve Terörizmle Mücadele Araştırmaları Merkezi Başkanı Sayın Ünal Atabay bizimle olacak ve Sayın Atabay, Libya'da kurulan geçici hükümet, Joe Biden döneminde Amerika'nın dış politikası ve A B D-İran arasında son günlerde artan gerilimi değerlendirecek.
Sayın Atabay, Birleşmiş Milletler öncülüğünde Libya Siyasi Diyalog Forumu üyelerinin oylaması sonucunda Libya'da önümüzdeki yirmi dört Aralık'ta yapılması planlanan seçimlere kadar ülkeyi yönetecek geçici hükümet kuruldu. Libya'da geçici yönetimin başkanlığına Muhammed Menfi, başbakanlığa da Abdülhamid Dibeybe seçildi. Tabii şimdi gözler yirmi dört Aralık'ta yapılacak seçimlere çevrilmiş durumda. Ee, Libya'da Ulusal Birlik Hükümeti'nin Başbakanı Dibeybe, Türkiye ile ilgili ekonomide işbirliğini büyütme mesajı verdi. Türkiye'den baktığımızda da Dışişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama yapıldı ve özetle sürecin memnuniyetle karşılandığı ifade edildi. Öte yandan dikkat çeken nokta yeni yönetimin dış temaslarına hemen başlaması oldu. Fransa, Rusya ve Türkiye ile ilk temaslar gerçekleştirildi. E, dinleyicilerimiz için de küçük bir hatırlatma yapalım. E, Menfi ile e, Dibeybe ilk yurt dışı telefon görüşmesini Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la yaptı. Ve e, geçici hükümet yirmi dört Aralık'a kadar görevde olacak ama bu sürede Türkiye ile ilişkiler nasıl olur, Türkiye'nin beklentileri nelerdir gibi sorular gündeme geldi. Tüm bu gelişmeler ışığında sizin değerlendirmenizi sorarak başlamak isteriz.
Ee, öncelikle iyi yayınlar diliyorum Tuğçe Hanım.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Şimdi tabii Libya e, Türkiye için çok önemli bir e, stratejik konuma sahip bir ülke. Hem tarihsel anlamda Osmanlı döneminden beri ilişkilerimizin olduğu, hem iyi seviyede olduğu bir ülke. Tabii ki Kaddafi sonrası Libya'da meydana gelen iç karışıklık ve iç savaş ve çatışma ortamı e, Türkiye ile olan münasebetlerde tabii ki bir e, inişli çıkışlı rota izlese de Türkiye orayla olan münasebetini hiçbir zaman kesmedi. E, yardım etme anlamında, meşru ulusal mutabakat hükümetine destek verilmesi anlamında e, gayretlerini sürdürdü. Tabii şimdi Libya, e, siz de ifade ettiniz, e, yeni bir sürece, yeni bir dönemece girdi. Aslında bu yeni süreç ve dönemecin başlangıç tarihini Berlin Konferansı olarak söyleyebiliriz. Yani iki bin yirmi yılının yirmi Ocak'ta Berlin'de yapılan konferansta alınan kararlar buraya Türkiye'de katıldı, iştirak etti.
Hı hı.
Bu konferans kararları çerçevesinde aslında bir yol haritası belirlenmişti. Bu yol haritasına göre de süreç ilerliyor. E, bu seçim de zaten o yol haritasının bir parçasıydı.
Şimdi Berlin Konferansı'nda tabii dikkat çeken e, konulardan birisi de başlangıçta bir e, siyasi istikrarın sağlanması, bir geçiş hükümetinin kurulması. İşte askeri anlamda da beş artı beş dediğimiz, yani her iki cepheden de katılımcılarla oluşturulacak bir komitenin sahada askeri e, anlamda çalışarak bunların mevcut ordunun birleştirilmesi, bir çatı altında toplanması, işte sahanın e, güvenli hale getirilmesi gibi çalışmaları vardı.
Hı hı.
Mesela Misrata yolunun açılması, işte yani Doğu-Batı bağlantısının da kurulması, tesis edilmesi anlamında.
Hı hı.
Tüm bunlar e, yirmi Ocak'tan sonra alınan kararlar çerçevesinde adım adım bazı aksaklıklar da olsa yürütüldü ve bugünlere gelindi. Ne oldu geldiğimiz bugünlerde? Bir geçiş hükümeti belirlendi. Yani seçimlere götürecek olan bir yönetim. Bu geçiş hükümeti e, tabii Türkiye ile olan münasebetleri, evet görüşmeler olmuştur, olacaktır ama daha ziyade içe dönelik, içeriye dönelik dönük bir çalışmasına ağırlık verecektir. Çünkü vermek zorunda olacaklar. E, bunların öncelikle görevi bir seçime götürmek, istikrarlı bir seçime, güvenlikli bir seçime hazırlamak ve yeni bir e, siyasi iktidarı belirlemek çalışması. Bu anlamda biraz daha dış politikayla bağlantıları evet olacaktır ama e, ağırlıklı içeriye dönük olacağını da düşünüyorum. Tabii e, burada bir zemin tabii değişmesi de meydana geldi. E, Türkiye'nin eski ulusal mutabakat hükümetiyle olan ilişkilerinden yeni bir mecraya da girdiğini de söyleyebiliriz.
Hı hı.
E, bu e, belki bu yeni oluşturulan ulusal birlik hükümeti diyelim. Bu hükümet, e, şimdi tabii e, henüz hükümet aslında oluşmadı. Başbakan ve başkanlar belirlendi.
Evet.
Konsey e, hükümette e, güven oylamasıyla sunulacak.
Hı hı.
Temsilciler Meclisi'nde bu belirlenmiş olacak. E, Temsilciler Meclisi de aslında Birleşim e, Berlin Konferansı tarafından e, Ulusal Mutabakat Hükümeti ile birlikte meşru olarak kabul edilen bir meclistir orası da. E, biz bazen Türkiye olarak çok e, Temsilciler Meclisi'ne biraz e, daha mesafeliydik ama şimdi bu önümüzdeki süreçte e, bu da bu denklemin içerisinde e, bir güven oylamasını bunlar yapacaklar.
Hı hı.
Tabii ki bu oylamadan sonra hükümet kurulmuş olacak. Bu hükümetin de e, faaliyetleri e, Dışarıya dön- yönelik olarak ilişkilerini biraz dengeli yürütmek zorunda kalacaklarını düşünüyorum. Çünkü bunlara da ihtiyacı olduğunu, aksi takdirde o ülkeye yakın, bu ülkeyle ilişkileri acaba o ülke orada etkin mi oluyor gibi kavramlar bu defa gelişiyor. Ee, özellikle Birleşmiş Milletler misyonunun e, bu konuya e, bir tarafsız, tamamen dış etkilerden arındırılmış olabildiğince bir yönetim modelini e, üzerinde çalıştılar. Yani bu e, yönüyle de bakmak gerekiyor Tuğçe Hanım.
Hı hı. Peki Sayın Atabay, şimdi ülkenin iç sorunlarına biraz vurgu yaptınız. En başta güvenlik sorunu karşımıza çıkıyor bir göz attığımızda. Öte yandan ekonomik sorunlar ciddi boyutta bilindiği üzere. Örneğin son günlerde haberlere baktığımda benim aklımda kalan şu var. Bazı bölgelerde altı aydır elektrik sıkıntısı yaşandığı ifade ediliyor. Biliyoruz ki işsizlik Libya'da önemli bir sorun, yıllardır devam ediyor. İçeride gerçekten çok ciddi sorunlar bekliyor yeni hükümeti. Bu sorunları ivedilikle çözebilecekler mi? Öngörünüz nedir önümüzdeki günlere ilişkin?
Şimdi tabii ekonomik anlamda çok yerinde ifade ettiniz. Yani benim de bu konuyu daha iyi açabilmem açısından. Tabii ekonomik anlamda Libya iç savaş sonrası büyük bir darbe aldığını söyleyebiliriz.
Hı hı.
Türkiye ile Kaddafi dönemi öncesinde ve hatta Kaddafi'den sonra iç savaştan sonra iki bin bu son gerilim noktasından önce de zaman zaman ticaretini de bir taraftan e, içeride istikrarsız süreç olduğu dönemde de ticari anlamda Türkiye ile olan ilişkileri devam etti. Türkiye oraya mal satabildi. E, bu anlamda orada bir tabii ki bağlantıları var. E, ama e, az evvel ifade ettiğiniz elektrik santrallerinin, hatırlıyorum otuza yakın elektrik santrali var. Bunların on üç on beş civarı hatırladığım kadarıyla e, faal, diğerleri e, onarıma ihtiyacı var. Bunlar da milyar dolarlar civarında paraya ihtiyaçları var.
Hı hı.
Yani e, ne demek istiyoruz bu örnek üzerinden hareket edersek birçok alanda var. E, o zaman demek ki e, son derece, sesim geliyor mu?
Tabii buyurun, devam edebilirsiniz.
Tamam. E, bu şu demektir. E, son derece ekonomik desteğe de ihtiyacı var. E, ama bunu iç kaynaklarından kısıtlı olarak bunu sağlayacaklardır. Zaten Başbakan da bu seçim sürecini e, iş adamı olması nedeniyle kendi e, kazancı hanesi üzerinden de destekleyeceğini ifade etti.
Hı hı. Evet.
E, yani biraz da iş adamlarının e, biraz e, kendi ülkeleri için para akıtacakları, dışarıda olan paraları da var biliyorsunuz.
Hı hı.
Bunların da kullanılması suretiyle Libya'yı biraz ekonomik olarak e, Birleşmiş Milletler'in de desteğiyle desteklenmesi, bir de petrol satışının biraz daha e, güvenli bir şekilde merkez bankalarına geri dönüşünü de kolaylaştıracak bir mekanizmayla e, aşabilirler. Başka da çareleri yok.
Hı hı.
Zaten hükümeti, yeni hükümetinde bu yönlü gayret ve temennileri ve istekleri ve planlamaları da bu yönde.
Peki Sayın Atabay, şimdi Libya basınına baktığımızda Libya basını en çok Birleşmiş Milletler'in ön ayak olduğu uzlaşma hükümetinin temsil niteliğini tartışıyor. iki bin on birdeki NATO müdahalesinden sonra istikrarın ortadan kalktığı, fiilen ikiye bölünen Libya'da tarafların sıkışmışlığı birlik hükümetini getirdi. Yeni oluşumun meşruiyeti ve halkı temsili tartışılıyor yorumları da sıklıkla gözümüze çarpıyor yine incelediğimizde. Çünkü Birleşmiş Milletler Libya Destek Misyonu temsilcisi bölgelere göre kota sistemi uygulayarak kendisi belirledi ve halkı temsil etmeyen Birleşmiş Milletler'in hükümetini kurmak üzere oraya çağrılan bir delegasyon şeklinde olduğundan da söz ediliyor. Bunlara ilişkin ne söylersiniz?
Evet, tabii doğru. Yani böyle bir çekince de var. Şimdi Libya'nın sosyolojik gerçeği yüz kırk kabile var, iki bin aşiret yapısı var. E, sosyolojik kırılganlığa sahip bir ülke, iç çatışmayı yaşamış. Şimdi böyle bir ortamda e, hükümeti temsil e, yeteneğine e, getireceğiniz insanları seçmek ve belirlemek çok kolay değil. E, evet, uluslararası meşruiyeti e, sadece bir iktidarın uluslararası meşruiyetinin olması yetmiyor. E, aynı zamanda yerel meşruiyetin de güvenini kazanmalı. Yani ülke içi tabanın da güvenini kazanmalı. E, belki de tepkiler veya bazı e, kırılgan yapı da buradan kaynaklanıyor.
Hı hı.
E, emrivaki bir e, yönetim evet görünebilir. Uluslararası meşruiyeti Birleşmiş Milletler tanıyabilir, tanıyor, getirir. Ama bunlar işte bunların tek başına yetmediğini Tuğçe Hanım geçmişte de gördük.
Evet.
E, bunlar biliniyor. Maalesef böyle bir e, handikap e, var. E, bunun e, tabii aşılması Temsilciler Meclisi tarafından bir e, güven oylamasının yapılması na da çok önemli. E, belki buradaki konsensus e, sağlanırsa e, taban da e, bu meclise belki e, itibar edecektir. Eğer güven oylaması almazsa zaten bu defa yeni bir süreç başlayacak demektir.
Hı hı.
O da e, yeni bir istikrarsızlık, yeni bir model arayışına e, Libya'yı veya Birleşmiş Milletler'in alacağı tedbirleri e, o noktaya taşıyabilir.
Sayın Atabay, biraz da e, Türkiye'yi ilgilendiren bir e, başlık üzerine yorumunuzu almak isteriz. E, Suriye'de Türkiye'nin oluşturduğu güvenli bölgeye yönelik terör örgütü Y P G P K K saldırıları Beyaz Saray yönetimindeki değişiklikten sonra arttı. E, Biden yönetimiyle birlikte geçen haftalarda bazı Amerikalı yetkililer Y P G'nin ana unsurunu oluşturduğu S D G'ye desteğin süreci e, mesajı verdiler ve IŞİD'le mücadele çerçevesinde ittifak vurgusu yaptılar ve IŞİD'in Sur- Suriye'de saldırılarının arttığını görüyoruz az önce de ifade ettiğim gibi. E, malumunuz Biden yönetimi Suriye'de Türkiye'nin ve Birleşmiş Milletler'in terörist ilan ettiği bazı gruplarla toplantılar yapmaya başladı. Biden bölgeye bir heyet gönderdi. Özetle Biden'la birlikte bölgedeki hareketlilik dikkat çekmeye başladı son günlerde. Tabii Amerika'nın temasları başta Türkiye ve Rusya olmak üzere de tüm bölge ülkeleri tarafından yakından takip ediliyor. Bu süreci nasıl yorumlarsınız?
Şimdi Türkiye'nin en önemli meselelerinden birisi bu. Yani P K K Y P G'nin Fırat'ın doğusunda, yani Suriye'nin kuzeyinde ve doğusundaki faaliyetleri Türkiye'nin güvenliğini çok yakından ilgilendiriyor.
Hı hı.
Türkiye'nin de güvenlik açısından öncelikli çözümlenmesi gereken sorunlardan birisi. Burada tabii Amerika Birleşik Devletleri'nin tutumu Türkiye'nin güvenliğini bu anlamda da tehdit ediyor. Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'daki hakimiyetini veya burada oluşturmak istediği e, projesini e, P K K Y P G'nin de e, yerel güçler üzerinden e, Suriye'nin şekillendirmesini, bu şekillendirmenin Irak'a da yansımasını, Irak üzerinde de, e, dolayısıyla burada e, bunun üzerinden de İran'a e, bir etki edebilme arayışını işte bu yerel müttefikler üzerinden yürütmeye çalışıyor e, Amerika Birleşik Devletleri.
Hı hı.
Şimdi hal böyle olunca e, P K K ile olan ilişkilerini, yani Y P G, P K K biz aynı birlikte mütalaa ediyoruz.
Hı hı.
E, bunlarla olan ilişkilerini Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin e, yani ısrarına rağmen e, vazgeçmiyorlar. E, evet, bir müttefiklik ilişkimiz var ama bu sahaya yansımasına baktığımız zaman bu müttefiklik konusu Amerika Birleşik Devletleri ile e, çok e, böyle e, iyi bir tablo sergilemiyor. E, dolayısıyla burada e, P K K ile görüşüyor, Y P G ile görüşüyorlar. Fransa'da bu görüşmelere ortak olduğuna dair biliyoruz.
Hı hı.
Zaten bu açık bir şekilde ifade ediliyor. E, gizli saklı da değil. E, ne yapmak istiyorlar? E, Suriye'nin Aslında IŞİD terör örgütünün de mücadele e, maskesi üzerinden veya kisvesi üzerinden P K K'yı destek, Y P G'yi desteklediklerini ifade ediyorlar.
Hı hı.
E, bu durum e, biraz da bizim gözlemlerimiz, yani Türkiye olarak baktığımızda IŞİD'in özellikle son dönemde yeniden alevlendirilmesi, sahada etkin hale getirilmesi, e, Rusya'nın ve rejimin de e, müdahale eder hale getirilmesi gibi bir e, tabloda görüyoruz, bir fotoğraf da görüyoruz.
Hı hı.
E, bunu birlikte değerlendirdiğimizde e, hem Irak'ta da bu aynı şekilde bir gelişme var. IŞİD'in yeniden sahada etkinliğini görüyoruz. E, bu Amerika Birleşik Devletleri'nin e, oradaki Y P G e, üzerinden, terör örgütü üzerinden işbirliğini de güçlendirmesine bir bahane olmuş oluyor. E, bu bahaneyi de kullandıklarını maalesef biz Türkiye olarak e, görüyoruz. Ne yapmak istiyorlar? E, bu e, Roj Peşmergesi dediğimiz Barzani iltisaklı olan, e, Barzani iltisaklı e, gruplarla e, Kürt Ulusal Konseyi diyorlar bunlar.
Hı hı.
Aynı zamanda Y P G P K K grubunun e, ikisi birlikte e, birleşerek yeni bir çatı oluşturmak ve bunu uluslararası anlamda bir kabul, yani Cenevre görüşmelerinde, Suriye'nin anayasa görüşmelerinde de bir legalleşme noktasına taşımak istiyor Amerika Birleşik Devletleri. E, hem bunları bu şekilde bir model olarak oluşturmak, bu modeli de Kuzey Irak'taki diğer modelle birleştirmek istiyorlar. Yani e, burada böyle büyük bir e, oyun olduğunu Türkiye görüyor.
Hı hı.
Bunu da ifade ediyor her seferinde.
Evet.
E, dolayısıyla güneyindeki bu tehdide de e, sessiz kalmak istemiyor.
Sayın Atabay, Amerika demişken son günlerde, son birkaç gündür özellikle çok fazla konuşulan dünya gündeminin üst sıralarında yer alan bir başlık var. Malumunuz Amerika ile İran arasındaki yaptırım ve uranyum tartışması devam ediyor. Biden İran'a yaptırımları kaldırmayacağını açıkladı. İran dini lideri Hamaney ise taahhütlerini uygulamayacağını söyledi. İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani'den ve İran Dışişleri Bakanı Muhammed Cevat Zarif'ten de sert açıklamalar geldi. Bu iki ülke arasındaki gerginliği nasıl yorumlarsınız?
Yani bu Tuğçe Hanım, ben bizim S dört yüzde pazarlık meselesi veya müzakere meselesi veya Amerika Birleşik Devletleri'nin bu anlamda bizi Türkiye'yi sıkıştırmasına benzetiyorum İran'ın bu pozisyonunu da.
Hı hı.
Aynı şekilde İran'da bir nükleer, kendi egemenliği içerisindeki bir nükleer kapasiteye ulaşmak istiyor. Bunu da Tabii ki nükleer kapasite aynı zamanda barışçıl e, anlamlarda da kullanılabilir.
Hı hı.
E, ama bunu askeri maksatla da kullanma riski her zaman e, elbette ki var.
Evet.
Nükleer kapasitesi olan bir ülke için bu. E, yani uranyumun zenginleştirmesi meselesi biliyorsunuz daha önceden bir anlaşma vardı. Amerika Birleşik Devletleri tek taraflı çekildi.
Hı hı. Evet.
E, dolayısıyla e, İran'da bu süreç içerisinde yüzde yirmi civarında bir uranyum zenginleştirme kapasitesine ulaştı. Bunu da ifade ettiler. Zaten en kritik eşik yüzde yirmi civarına ulaştıktan sonra diğer yüzde doksana ulaşmak bir yıl içerisinde e, gerçekleştirebiliyorsunuz. E, ilk e, esas zamanı alan, süreci alan bölüm ise yüzde yirmiye kadar olan süreç. E, dolayısıyla burada İran'ın e, bu anlamda nükleer kapasiteye çok yakınlaştığını da söyleyebiliriz. Bu zaten hem İsrail yetkilileri hem Amerika Birleşik Devletleri sizin de ifade ettiğiniz yetkilileri tarafından doğrulandı. E, bu özellikle bu e, çekince vurgulandı. E, hal böyle olunca e, bir yaptırım konusunda restleşme var. Ne diyor İran? Aslında İran e, yaptırımların kalkması şartıyla e, bir anlaşmaya müzakere edilebileceğini söylüyor. E, burada İran'ın şöyle bir haklılığı var.
Evet.
E, egemen bir ülke. E, yaptırımları bir taraftan hem sürdürüp hem bir taraftan da masaya oturacak bir ülke e, herhalde olmaz.
Hı hı.
E, İran da bu anlamda biraz direnç gösterdiğini e, görüyoruz.
Evet.
E, bunu ifade etmek isterim. Evet.
Peki Sayın Atabay, çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için. Eklemek istedikleriniz varsa tabii buyurun.
Yani evet, bölge çok gerilimli bölge.
Hı hı.
Libya'dan e, işte Suriye, İran ekseni, e, Kafkasya'ya uzanan eksen var. Önümüzdeki süreçte e, Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni yönetimi işte e, bölgeye yönelik niyetlerini ve stratejisini e, konuşmalardan e, anlamaya çalışıyoruz, anlayabiliyoruz.
Hı hı.
Özellikle Karadeniz bölgesinde ciddi anlamda bir e, gerilime sebebiyet verecek bazı gelişmelere e, neden olacak bir yani tehdit bölgesi olarak görebiliriz. Bu bölgeyi Karadeniz daha da e, alevlenebilir. Doğu Akdeniz'de aynı şekilde biraz daha bazı gerilimler noktaları yaşanacak gibi görünüyor. Orta Doğu aynı sürece ekleniyor.
Hı hı.
E, Çin'le olan ilişkileri zaten açıkça ifade ettiler. E, özellikle Çin'i e, bu konuda e, biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri hedef tahtasına Rusya ile birlikte e, koydu. E, buna Türkiye'yi de dahil etti. Endişeli olduğunu Türkiye'ye yönelik ifadeler söylendi. Yani önümüzdeki dönemde E, biraz daha sahada, Orta Doğu'da, Asya Pasifik bölgesinde ve Karadeniz ekseninde e, biraz daha bölgenin hareketleneceği gibi bir e, izlenimim var.
Hı hı. Peki Sayın Atabay, çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için.
Sağ olun, ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, görüşmek üzere, hoşça kalın.
Sağ olun.
C R I Türk. İyi müzik, doğru haber.